Aronya fidanı severler, şu anda ikinci yaş grubuna girmiş olan aronya fidanlarımızın yanındayız. Bu görmüş olduğunuz aronyalarımızı Milas bölgesinden kadın girişimcilerimizden Güngör Hanım için hazırladığımız fidanlar arkadaşlar. Şöyle fidanları da size göstermek istiyorum. Boy olarak saçak yapısını bir arkadaşım yaklaşırsa bakın şöyle saçak yapısı, saçakları saksının altından çıkmış vaziyette, hepsi saksılı. Çift dallı olan fidanlarımız takriben 50 santim boylarında şu anda fidanlarımız. Gördüğünüz gibi bu fidanlarımız dikime gelmiş fidanlar arkadaşlar. Tutmama gibi bir şansı yok. Hepsi harika boy vermişler. Bakın şu şekilde fidanlarımız. Özellikle kadın girişimcilerimize bu konuda çok destek oluyoruz. Güngör Hanım da Muğla'nın Milas ilçesinde kendisi 10.000 metrekare üzerine bir çalışma yapıyor. Tarla arazisini hazırlamış pozisyonda dikimine kadar ekip halinde kaptan tarım olarak Muğla Milas bölgesinde dikimimizi gerçekleştireceğiz. Ovacık Kışla dediğimiz bölge içerisinde yapacak olduğumuz bir uygulamamız bu. Arkadaşlar Aronya'nın 1 metreye 4 metre, bir dönüme 250 adet dikim gerçekleştirebiliyoruz. Fidanlarımız getiri olarak diğer fidanlara göre gerçekten çok fazla bir getiriye sahiptir. Dönüm başı minimum 50.000 TL'lik bir kazanç öngörüyoruz 4. yılından sonra. Şu görmüş olduğunuz fidanları şimdi bakın şu şekilde göstereyim size yine. Bakın saçaklarını da yine göstersin arkadaşlarım. Bakın bu fidanlarımız şu anda dikime hazır vaziyette. İkinci yaş grubuna geçmiş. Bir tane kışı üzerinden görmüş. Soğuktan etkilenmemiş olan fidanlar. Özellikle dış alanda tutuyoruz. Yapraklar artık yavaş yavaş kırmızılaşmaya ve döküme başlıyor. Bakın gördüğünüz gibi şu kırmızı yapraklar özellikle döküm zamanının geldiğini gösteriyor. Şu anda Kasım ayı içerisindeyiz arkadaşlar. 7 Kasım tarihinde bu videomuzu sizlere çekiyoruz. Görmüş olduğunuz fidanlarımızı Milas'ta dikimi gerçekleştirdikten sonra bir ay içerisinde tamamen yaprak dökümü olacak. Daha sonra 2023 yılının 9. ayında ilk yılında bu ürünlerimiz kadın girişimcimiz Güngör Hanım'a meyve vermeye başlayacak arkadaşlar. İlk yılında dikimden ilk yıl sonunda meyve almaya başlayacaklar. Getiri olarak bir ağaçtan en az beklentimiz 4. yılında minimum 5 ila 6 kilogram. O da dönüm başı 1,5 tona tekabül ediyor arkadaşlar. 1,5 tonluk bir aronya alacaksınız. Bugün aronya'nın 40, 50, 60 TL'de toplam fiyatları, 80 ila 150 TL arasında da perakende fiyatları bulunmaktadır. Bir dönümden minimum 50.000 TL'yi öngörüyoruz. Özellikle kadın girişimcilerimize aronya fidanı dikmeyi öneriyoruz. Çünkü hem ılıman şehirlerde, memlekette hem de soğuk memleketlerde rahatlıkla yetiştirebileceğimiz bu ürünleri tavsiye ediyoruz. Sizleri yormayacak, bol kazanç sağlayacak ürünlerimizden bir tanesidir. Çiftçimiz bize soruyor, nasıl para kazanabiliriz, ne yapabiliriz? Sizler de kadın girişimcilerimiz gibi, Güngör Hanım gibi araştırın. Aronya gibi daha nice bitkilerimiz ve meyvelerimiz var. Kaptan Tarım YouTube kanalını izlemeyi unutmayın. Beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Her videomuzda sizlere farklı bir meyve söylüyoruz. Her zaman şunu söylüyoruz. Bir dönümden en az 50.000 TL ve üzerinde para kazanabilecek olduğunuz, 100.000, 150.000, 200.000 lira dahi kazanabilecek olduğunuz fidanları ve bitkileri size tanıtıyoruz arkadaşlar. Bu bitkilerden Kaptan Tarım'dan aldığınız zaman Aronya'dan ve diğer bitkilerden çok paralar kazanacaksınız. Tekrar Milas'tan Güngör Hanım'a hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Aronya fidanları bizlere 0532 364 0075 nolu telefondan ulaşın. YouTube kanalımızı izleyin, beğenin ve arkadaşlarınıza paylaşın. Hepinize teşekkür ediyoruz Türk çiftçileri.